Kartopu da kartopu olmuyor ki ama ya. 10 gibi dağılıyor. Bak.
Ömer Bey. Ömer Bey. Şu anda bayağı yol yürüdük.
Bir bok çıkmadı.
Çıkmadı ama çıkacak.
Nasıl? Rastgele diyoruz.
Domuz izleri bakın yerde.
Evet, çift kaynak.
Çift oynaklı domuz izleri. Bu da Ömer. Ömer götünü dönme. Bak kameraya. Kameraya bak. Vuracağız inşallah. Sıkma canını.
Vuracağız, vuracağız, vuracağız. Moral bozmak yok.
Sıkma canını. Ha.
Azimle devam.
Bu orman yani bu ormanda bir şeyler çıkacak bize yani. Evet. İzleyiciler de inşallah zevk alır bu durumdan. Buradan Sakarya Akyazı'daki <laughs> aileme
Kapat onu ayarladım.
ve Fidanoğlu ailesine selamlar, sevgiler. Etrafımızda silah sesleri duyuluyor. Demek ki bu yani av yapabileceğimize işaret. Şimdi siz belki duyamıyorsunuz ama biz şu anda atılan silahları duyabiliyoruz. İnşallah biz de bir şeyler vurmaya çalışacağız. Ömer şu anda kesmiş bir durumda. Bir şey gördü galiba. Ömer ne gördün?
Kalkmış buradan ama böyle kalk böyle bir izle böyle.
Evet. Etrafımız orman. Orman. Evet. Herkesi av maceralarımıza bekliyoruz. Etrafımız dağlar görüyorsunuz. Evet, orman ve dağların içi. Fındıklık. Akyazı Kuzuluk'ta gökyüzü çok güzel bir hal almış durumda. Ömer kaptırdı gidiyor kafasına göre. Birazdan Yahya arkadaşımız da gelecek. 3 kişi olarak devam edeceğiz.
Yabani güvercin olduğu için vuramıyoruz. Atmakta boşa.
Ne geçiyor Ömer?
Yabani güvercinler ve kuşlar.
Evet. Yabani güvercinler ve yabani keçi izleri bakınız. Yabani keçi izleri yerlerde.
Sürüyle geçiyor.
Evet, sürüyle geçmişler burada yabani dağ keçisi. Buralarda az rastlanır ama bu herhalde ufak bir grup buradan geçmiş.